Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Allah'ım ya. Arkadaşlar şu an size arkadaki ses geliyor mu bilmiyorum ama birisi çok egzoz patlatıyordu. Neyse. E, bugün sizlerle e, Arceus X indirmeyi yani indirmeyi göstereceğim size. Çok kolay. İlk önce e, Play Store'a girip e, yazma yerine V P N Super yazıyorsunuz. Ve bakın böyle anahtarlı bu çıkıyor ya. Buna e, bunu indiriyorsunuz. Ben indirdim zaten. Şimdi bunu açmadan direkt Google'a giriyoruz. Buraya yazıyoruz ki Arceus X. Yazımın aynısını yazın. Bunu yazdığınız gibi ilk çıkan siteye tıklayın. Şimdi bekleyin, şu kocaman bir şey çıktı. Şimdi böyle aşağıya inin. Bakın şimdi bura çıktı ya. Buradan şu download Arceus X Neo A P K'ya bakın. Ona basacağız. Bas, bastık. Şu reklama hemen geçelim. Şu an e, indiriliyor Arceus X. İnmesini bekleyelim arkadaşlar. İnince söyle, söylerim size ne yapacağınızı falan. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklenmiş bulunmakta. Ay çıkır tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi üstünüze basıyor, üstüne basıyorsunuz. Şu an inmesi lazım. Benden güncelle yazıyor ama size indir yazacak. Oradan indire basıyorsunuz. Oluyor. Ben iptal ediyorum çünkü bende indiği için. İnik oldu yani. Olduğu için. Bundan sonrası böyle arkadaşlar. Bir de nasıl gireceğiz diyorsan e, hani biz e, bu V P N'i indiriyorduk ya. Bunu açıyorsun işte. Açmaz, aç, açılsın bakalım ben. <clears throat> Bakın dur ben hemen kapatayım. Şimdi bak size böyle ba bağlan yazacak. Size üstüne bir de şey isteyecek. Ee, böyle bir şey izni falan isteyecek. İşte onu verin yani izni falan. Ve böyle direkt bağlıyor sizi. Bağladıktan sonra direkt e, Roblox'a girin. Mesela ben şu an giriyorum.
Başka V P N'ler de kullanabilirsiniz ama e, bu V P N e, bana daha güvenli geliyor. Bir de arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeyim. Benim, <laughs> benim de güncellemem gelmiş. Neyse. İşte böyle giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size e, önerdiğim şeyler var. Direkt böyle e, V P N falan açıkken Roblox'tan e, Robux almayın. Alırsanız e, net dolandırılabilirsiniz. Yani bütün V P N'lerde öyledir diye umuyorum. Benim de kuzenim bir kere e, gitti abisinin telefonuna yaptı. Kredi kartını falan girdi. Mal gitti e, yüz yirmi T L götüne mi ne girdi. Ben diyorum çocuk yapma yapma, yapıyor işte. Yani siz, siz olun, yapmayın öyle bir şeyler. Robux falan almayın işte. En fazla Ro- Roblox açılınca yaparsınız. Roblox açılmadan yapmayın. <clears throat> Bir de arkadaşlar e, diyelim Roblox'tan çıkacaksınız ya. V P N'i kapatın. Öyle çıkın. Kapatmayı da göstereyim size. <clears throat> Bir de arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir abone olup bir de like atabilir misiniz? Lütfen ben like atmıyorsunuz, abone olun bakın. Ben diğer e, YouTube kanallarına benzemem. Ben size e, en az yüz bin, ay ne yüz bin lan? yüz abone olduğumda bile soru cevap çekebilirim yani, o kadar. Daha on abone olduk mu ben size e, çekiliş falan yaparım. Discord sunucusu e, açarım belki. Onu açıklamaya koyarım belki. Yani lütfen abone olun arkadaşlar. Bak ben burada uğraşıyorum. Ben e, her gün için video hazırlıyorum lütfen. Bak şarjım alt hatta. Neyse e, videoya geçelim, uzatmayalım. Şimdi bakın buradayız ya. Burada geri dön tuşu var. Bak burada bağlı gösteriyor. Buraya tekrar tıklıyorsun ve bağlantıyı kes diyorsun. Ve bitti bu kadar arkadaşlar. Çıkıp keyfinize bakıyorsunuz. Ee, bu videoda burada kapatalım arkadaşlar. Ee, bu videoda böyle çok konuşamadım yani. Çok yorgun olduğum için uykum var o yüzden. Yani elimden geleni yaptım arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Yani belki sabah izliyorsanız. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyice rahat rahat Roblox oynayın. Hadi bay bay.